Bebek yapmak için böyle dolandırmamız gerekiyor. Ama bunu böyle karıştıra karıştıra. Vallahi büyük bebek olur. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ben oyun oynuyorum. Ne yapıyorsun? Ablama ne yapacaksın? Ha? Kime?
Hiç kimseye.
Ne yapacaksın?
Bir şey yapmıyorum ki. Bir şey izliyorum ben. Dışarıdan. Camdan bir şey izliyorum. Sen devam et oyununa.
Ben de çok merak ettim. Ben de çok merak ettim. Ne?